Harika M.Ç.U'nun harika evi. Hah, bugün bir tane daha video çektim, çok şükürler olsun video arkadaşlar bilgisayarımdan. Şimdi dışarıda birazcık gezeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kapımın önünde bekleyen kim acaba arkadaşlar? Hadi bir şuna arkadaşlık yapayım arkadaşlar. Şununla arkadaş oynayayım bakalım. Aa, bunun tipi değişikmiş. 1 dakika arkadaşlar. Bunun tipi Tepegöz arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Hayır ya. Ne yaptın sen bana? Bana büyü eklemiş. Ha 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 ha. Artık sen de bir Tepegözsün. Ha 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 ha. Aha ha ha. Sen ne yaptın bana? Git başımdan. Ben sana şimdi göstereceğim. Arkadaşlar buna şimdi ben bir tane yumruk atacağım arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Al sana. Bit bunu da al. Al sana. Al sana. Al sana. Evet arkadaşlar. Ona gününü gösterdim. Bayılmak üzere şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayıldı. Vallahi kalktı bir de bayıldı arkadaşlar. Vallahi nasıl becerdi bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben bunu nasıl becerdim arkadaşlar. Vallahi billahi. Adamın haline bak ya. Vallahi adam artık halini görmüş arkadaşlar. Vallahi billahi. Aha, adam kayboldu arkadaşlar. Adam ışınlandı. Oğlum nasıl becerdi bunu arkadaşlar? Vallahi billahi ama bugün en azından 3 tane video çekmeyi başardım arkadaşlar. Ha, evet arkadaşlar, şehirde ben nasıl dolaşacağım ya? Abi benim yüzüm neden böyle oldu arkadaşlar ya? Vallahi billahi. Adama 3-4 tane yumruk attım arkadaşlar. Bayıldı ve arkadaşlar şey oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gitti o adam. Vallahi ışınlandı bir yere arkadaşlar. Ama nereye ışınlandı bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi havuzda yüzmenin keyfini çıkartayım ben de. Ama ben Tepegöz'üm, unuttun gene. Allah'ım ya Rabbim. Dikkat dikkat. Şehirde bir tane Tepegöz vardır. Aa, herkes kaçsın. Ya kızlar, şu arkadaş olacağım. Ay, burada bir tane Tepegöz var, kaçın. Aha, merhaba Asel. Kaçın. Ya öf ya, artık Tepegöz olarak geçireceğim galiba. Sanırım bunun yöntemini buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika, şuradan bir yiyecek şeyler alayım arkadaşlar. Ha, hazır kimse yokken arkadaşlar. Doritos arkadaşlar, güzel. Nam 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 nam. Sen görürsün, bana yumruk atmanın gücünü göreceksin harika M.Ç.U. Ha, birisi bana mı seslendi arkadaşlar? Vallahi birisi bana seslendi. Vallahi kim bana seslendi arkadaşlar? Yoksa o Tepegöz Bacon mu bana seslendi arkadaşlar?
Lan o görecek lan. Ben ona daha fazla yumruk atarım arkadaşlar. Evet. O kim ki? Arkadaşlar o kim ki? Ben onu hallederim arkadaşlar. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar. Aha telefonum çaldı daha demin arkadaşlar. Dur bakayım arkadaşlar, telefonumu alayım şuradan. Tamam arkadaşlar, alacağım telefonumu. Ha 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 ha. M.ç.u sen gülmeye devam et. Ha ha ha. Oğlum birisi beni rahatsız edip edip duruyor arkadaşlar. Vallahi telefonum çaldı bir de arkadaşlar. Neden arkadaşlar durmadan şey arkadaşlar, bu beni neden aradı? Sen göreceksin lan gününü Tepegöz. Ben düzeleceğim. Sen öyle kalacaksın. Ah, nasıl düzeleceğim ama ben ya arkadaşlar. Öf. Vallahi billahi arkadaşlar. Dürü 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 dürün dün dün. Aha telefonum çalıyor. Alo. Aa, mesaj yolladılar birden. Aa sen Tepegöz olmuşsun, Tepegöz olmuşsun diye bir şeyler yolluyorlar bana. Arkadaşlarım bunlar. Evet arkadaşlar, bunlar benim arkadaşlarım. Artık benimle arkadaş olmayacaklarmış. Hayır. Herkes benim kanalımdan abonelikten çıktı arkadaşlar. Ne yapacağım ben ya arkadaşlar? Vallahi ne yapacağım artık ya. Of. <laughs> Neden çıktınız? Ben kimseye zararımı vermedim ki arkadaşlar. <laughs> Vallahi o Tepegöz. O Tepegöz'e vallahi gününü göstereceğim ben o Tepegöz'e ya. O Tepegöz'e ben gününü göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağım ben? Sanırım büyücüye gitmem lazım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, büyücüye gideceğim. Evet, bu mantıklı fikir arkadaşlar. Büyücüye gideceğim ve eski halime geri döneceğim. Evet arkadaşlar, büyücüye doğru gidiyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, büyücünün yolu şu taraftan arkadaşlar. Evet, şuradan çıkalım arkadaşlar. Auto shop varmış arkadaşlar. Oğlum ben bunu neden hiç düşünmedim arkadaşlar. Şuradan gidebiliyoruz ya. Vallahi şuradan gidebiliyoruz arkadaşlar. Vallahi şunların evine bak arkadaşlar. Şurasıydı arkadaşlar. Neresiydi ya abi? Kaybettim. Ha şurasıydı. Çiftlik. At çiftlik. Evet arkadaşlar, burası. Hey Tepegöz. Beni eski haline çevirir misin lütfen? Lütfen çevir lütfen. Tabii ki de çeviririm m.ç.u. Ama sen bunu nasıl yaptın? Evet, ben maalesef yani yapamadım. Yani o kötü Tepegöz yaptı bunu bana. O Tepegöz'e gününü göstereceğim ben, merak etme. Evet. Hokus pokus. m.ç.u eski haline geri dönsün.
Evet, eski halime geri döndüm. Mutlu suratım. Ve daha çok eski halime döndüm. Evet, böyle devam büyücü. Sen iyisin, evet. İyi devam ediyorsun. Arkadaşlar bunun havasını çıkartmam lazım. Tepegöz çünkü, yani Tepegöz diyorum durmadan ya. Çünkü büyücü beni eski haline çevirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunun neşesini yapmalıyım arkadaşlar. Neşeli. Evet arkadaşlar, düzeldim. Geri düzeldim arkadaşlar. Aha, telefondan arıyorlar beni gene arkadaşlar. Dur, telefonum nerede arkadaşlar? Aha, burada arkadaşlar. Dur şunu bir alayım arkadaşlar. Alo, ben çok neşeliyim. Eski halime geri döndüm. Düt düt. Tamam arkadaşlar. Onlar abone gene oldu bana arkadaşlar. Şimdi nasıl eski halime döneceğim arkadaşlar? Şöyle döneceğim tabii ki de. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar herkes bana yorum yazıyor arkadaşlar. Tepegöz düzlükten kurtulmuşsun diye arkadaşlar. Bunun havasını çıkartıyorum arkadaşlar. Uuu, tamam arkadaşlar, bayağı iyi. Evet arkadaşlar. Aa, sanırım yanlış ters takla attım arkadaşlar. Ah. Neyse arkadaşlar, eski halime geri döndüğüm için çok mutluyum artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun havasını da çıkarttığımıza göre arkadaşlar şu binaların içine girelim mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, mantıklı. Ne yapalım? Girelim bence. Tamam arkadaşlar. Girelim. Şurada bir tane görüşme yapacağım ben arkadaşlar. Ding. En sonuncu kat. Evet arkadaşlar, bu binanın en üst katındayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Projeleri aldım buradan arkadaşlar. Bir daha Tepegöz olmamak projesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada atlar varmış arkadaşlar. Belki at sahiplenebilirim arkadaşlar. Mantıklı arkadaşlar. Belki arkadaşlar bir sahiplenelim arkadaşlar. Ama eski halime nasılsa geri döndüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada at sahiplenme yeri var. Atlara bir bakalım hayvanat bahçesine arkadaşlar. Bakalım bir şuraya arkadaşlar. A i a i a i. Oğlum atlar nerede lan? Vallahi oğlum beni at sanmayın. Oğlum beni buraya tıkadılar. Çıkamıyorum arkadaşlar. Çıkarsanıza beni buradan. Hayır, sen vahşi bir tepegöze dönüşmüştün. O yüzden seni buradan çıkartamayız. Çok üzgünüm. Hayır ya arkadaşlar, ben ne yapacağım şimdi ya? Vallahi billahi bunu ben ne yapacağım? Ne yaptım ben ya? Size ne yaptım ben ya? Vallahi billahi arkadaşlar. En sonunda attılar beni buraya ya. Vallahi billahi arkadaşlar. <laughs> Ama benim ismim M.Ç.U'ysa bunun çıkmasını bilirim. Tamam arkadaşlar, şu kapıya yumruk atacağım. Tamam arkadaşlar, çıkmayı başardım. Evet, çıktım. Şuradan kaçabilirim arkadaşlar. Kaç run. Ağaca çarptım yanlışlıkla arkadaşlar. Her neyse. Şuradan bir girelim arkadaşlar. Telefondan durmadan mesaj yapıyor. Arkadaşlar herkes bana abone oluyor ya, o yüzden arkadaşlar. Geri bana abone oluyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şöyle dolaşalım arkadaşlar. Arkadaşlar bazı kişiler, M.Ç.U'nun bazı arkadaşları öldü arkadaşlar. Burası mezarlık arkadaşlar. Evet. Bazı arkadaşların mezarlığı arkadaşlar. İmarotten. Şu Çin arkadaşlar. I told you I was sick yazıyor arkadaşlar. Aa, çıkart beni buradan, çıkar. Arkadaşlar çocuğun ismi Let Me Out Now diyor arkadaşlar. İngiliz çocuklar vardı. You'll be next. Game creator with a thumbs down. Onu da çok izleyeceğim arkadaşlar. Öldü. Valla oyunda kaybetti, öldü valla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, okula dönelim arkadaşlar. Futbol da var arkadaşlar. Basketbolumuz da var arkadaşlar. Ve Doritos'umuz da var arkadaşlar. Yam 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 yam. Çok leziz arkadaşlar. Sen gününü göreceksin harika M.Ç.U. Gününü göreceksin. Aa, bana bir şey oluyor arkadaşlar. Ne oluyor bana arkadaşlar? Vallahi bana bir şey yapıyorlar. Aa. Aa. Ne oldu? Arkadaşlar. Hayır. Gene bir tepegöz oldum arkadaş. Gene tepegöz olmuşum galiba arkadaşlar. Bir aynadan bakacağım kendime. İnşallah tepegöz olmadım arkadaşlar. Bir bakacağım. Hadi bir bakayım arkadaşlar. Aa, gerçekten gene tepegöz olmuşum. Hayır. Kötü sonla bitiyor. Ama M.Ç.U kurtulmuştu bu büyüden. Herkes abone olmuştu M.Ç.U'ya. Ama M.Ç.U orada bayılıp kaldı tuvalette arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada bayılıp kaldı. Vallahi billahi orada bayılıp kaldı. Ben nasıl tepegöz oldum arkadaşlar? <laughs> Dündürün. Harika M.Ç.U hikayesi bitti. Ding. <laughs>